Çin'deki ilk Disneyland açıldı. Mickey Mouse hayranı binlerce Çinli kostümlü karakterleri, eğlence parkındaki atraksiyonları ve hazırlanan gösterileri izlemek için tema parka akın etti. Şanghay yakınlarında kurulan devasa Disneyland beş buçuk milyar dolarlık maliyetiyle Walt Disney'in bugüne kadarki en büyük tema park yatırımı.
Thank you. We've considered many ways to approach growth in China.
Çin'e açılmak ve Çin'deki büyüme trendini değerlendirmek için birçok farklı yöntem düşündük.
We are clearly benefiting from the growth of the Chinese movie market, for instance, with some stunning success in some of our most recent films.
Özellikle son zamanlarda yaptığımız filmlerle burada büyümekte olan film sektörünün önemli bir parçası olduk ve bu trendten faydalandık.
But nothing is as impactful, nothing creates a connection to our stories, to our brand, to our characters than theme park experience.
Ancak hiçbir şey seyircinin bizim hikayelerimizle, karakterlerimizle ve markamızla bağ kurmasını tema parklarımız kadar iyi sağlayamaz. Açılışında olduğu gibi yapımı süresince de Çin basınında geniş yer bulan Disneyland, kültür, iş ve çevre konuları açısından çeşitli tartışmaları da beraberinde getirdi. Tema parkı önümüzdeki birkaç yıl içerisinde üç yüz otuz milyon kişinin ziyaret etmesi öngörülüyor.